Herkese merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bu videoda Minecraft'ta gizli kapı eklentisini tanıtacağım. Hemen başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Size gizli kapı modu eklentisini kısaca şöyle tanıtayım. Elinizde bulunan belirli bir item'ı buradaki kapıları craftlamak için kullanılan eşyalar bölümünde bulabileceğiniz çalışma masasını yere koyuyorsunuz. Sonra şurada yaptığım gibi klasik kapılarda yapılan gibi yapacağız. Herhangi bir blok olur. Toprak, kum, odundan yapalım. İlk odunu envanterimize alıyoruz. Sonra normal kapıdaki olduğu gibi yapıyoruz. Bir de tuzak kapısı da yapabiliriz. Bunlar da olduğu gibi. Neyse, şimdi burada görünmeyen kapıları arkadaşlarınızdan gizli yapılabilirsiniz. Envanterinde de alınmadığı için de gizli kalıyor. Böylelikle arkadaşlarınız da görünmüyor. Tek bunu da yapabilirsiniz. İlk toprak kapıyı göstereyim. Şöyle. Tuzak kapısı da aynen. Sonra bunda da aynı. Elmasa kadar hepsini kapı kullanabilirsiniz gizli kapı olarak. Zümrüt bile var. Tek kumda şöyle bir bug oluyor. O da herhalde tek bendedir, bilmiyorum. Bir de en güzel tarafı beton taşlar da oluyor. Renkli betonlar. Renkli betonlar da oluyor gibi.
Kuarsta da oluyor. Taşta, altında ve son olarak da katman kayasında da oluyor. Bu modun linkini açıklamada yazarım. Oradan indirirsiniz. Bu arada bu çalışma masası eşyalar bölümünün en altında. Oradan bulabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.